Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız. Bugün ilk bölümden başlayacağız ve inşallah bir seri yapmayı düşünüyorum. Ve yanımda Dilan teyzem var arkadaşlar. Birlikte Scary Teacher oynayacağız. Bakalım bugün kaç level yapabileceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Find mouse trap and place it on the table um, to torture Miss T. Um, Missus T'yi um, mouse trap, fare kapanını koltuğun üstüne koy ve Missus T'yi Missus T onun üstüne otursun diyor. Tamam, o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Missus P burada.
Evet arkadaşlar, bu nasıl bir korkunç bir teyzeymiş.
Oh, what a pleasant day it is.
Gece rüyalarıma girecek resmen.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Yani yeni yükledim seri yapmak için. Ben daha önceden oynadım ama
Ben ilk defa görüyorum.
evet.
Görünmüyor muyuz? Teyze bizi göremiyor mu?
Yok, görecekler. Bu ilk oyun olduğu için böyle. Da oynatamıyorum ya.
Hmm.
Tamam, bunu örttüm. Sonra kaçacağım. Evet arkadaşlar, ilk bölümü o kendi gösterdi.
Masaya mı koyacaktık?
Hı hı, masaya koyacağız. O gazeteyi alınca eli sıkışacak fare
Today is the day I make the
Hmm.
kapanına.
front cover of the paper.
Ha, koltuğa diye okudum.
I mean, who else could it be?
Evet arkadaşlar.
Ah! My hand! My hand!
Ama biz ona zarar veriyoruz. Onun bizi kovalaması çok normal değil mi?
Oh, it hurts so bad!
Hayır, o bize zaten derste vereceği kadar zarar veriyor. O her ders bizi dövüyor.
Hmm.
Sonraki şeydeyiz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Add salt in Missus T breakfast to teach her lesson. Arkadaşlar, biz hemen bu yazıyı çevirip gelelim. Evet arkadaşlar, baktık. Ee, onun yemeğine tuz kat ve onun dersini mahvet diye bir şey yazıyor. Bu arada ben yanlış söylüyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi bunda zor olacak. Bur- burada bize komut vermeyecek. Burada bu çorbanın içine, burada burası neresi? Ee, buraya gideceğiz arkadaşlar. Bunun masasına koydu şimdi. Masasında ama anahtar var arkadaşlar. Bizim e, aa, lockpick, lockpick almamız lazım. Paramız da varmış. Alalım hemen. Şöyle açalım hemen kapıyı arkadaşlar. Şöyle gidelim. Tuzu alalım hemen.
Ay, çok korkuyorum. Şimdi her an gelebilir.
Evet. Tuzu koyduk arkadaşlar. Şimdi çık diyor ama ben bir bulaşsam mı? Aa, geliyor.
Sanki
Tamam, çıktım.
I will make
Oh.
Şimdi çorbasını içecek mi?
sure you'll never bother me again.
Evet.
Oh, yummy, yummy, yummy.
<laughs> Şimdi içiyor çorbasını arkadaşlar.
Bir de hepsini kafasına dikiyor.
Evet arkadaşlar, bu level de başarılı. Şimdi üçüncü levele geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdiki görevimiz de e, Missus Miss, Missus T'nin en sevdiği korku şovu varmış. Onu izleyememesi için televizyonu kırmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bunun için de bizim çekice ihtiyacımız var. Ama gördüğünüz gibi oyundaki paramız bitti. Evet arkadaşlar, hemen geçelim, çekici arayacağız arkadaşlar.
This will always be my
Masanın üstünde değil mi?
O onun en sevdiği şey işte televizyon
favorite show.
Korku.
dizisi. Birini seçelim arkadaşlar, ne yapalım? E, hapşuruk gazı mı, dans gazı mı, e, gülme gazı mı? Hangisini seçelim Dilan teyze?
Hmm. Dans olsun bence.
Tamam, dans gazı. Arkadaşlar bir dahakine bunu yaptığımızda da sizden fikirleri bekliyorum. Hangisini yapalım? Dans gazını seçtik. Dilan, Dilan teyzem misafir. Seçtik onu. Ona bastık.
Oh!
Aa, burada. Crowbar burada.
Ben sana dedim masanın üstünde.
Crowbar burada ama benim buraya ulaşmam lazım hızlıca. Bu ne? Yıldız. Ya hadi ya.
Yıldız alamıyoruz mu?
Bas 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 bas. Arkadaşlar ya. Üf. Smash the with e, crowbar. Tamam, şeymiş. Crowbar'la kıracakmışız televizyonu.
Tamam.
Şimdi girelim hemen. Ama o şu an Şimdi arkadaşlar game room, kitchen. Ee,
Gelmeyecek mi? Hadi biz televizyona gidelim.
evet oraya gitmemiz lazım ama onun... Allah çıkıyor. Nereden çıkacak acaba? Arkadaşlar ben vallahi unuttum bu oyunu oynamayı. Nerede? Aa! Geliyor. Geliyor. Eskilerle şeytan uçmuş ben amarım baba. Geliyor. Aa!
I will get you now, rats, and skin you alive!
Yakaladı bizi.
Arkadaşlar ilk yakalanışı, yakalanışımızı yaptık.
Hak ettik.
Hak ettik. Evet. Replay diyeceğiz. Evet arkadaşlar, aynısı zaten, hemen geçelim şunu. Hızlıca. Ya tamam.
Bu iksirler peki paralı mı?
Hayır. Onları oyun ilk başladığımız için bedava veriyor.
Hmm.
This will always be my favorite show.
Bak şimdi reklamla veriyor.
Biz bir reklam izleyip geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, restart diyelim. Başlıyoruz, hadi bakalım. Artık lütfen reklam gelmesin. Evet. Evet arkadaşlar, bu en sevdiği korku şeyini izlemem, izlememesi için bizim de ona kötülük yapmamız gerektiği için.
This will always be my favorite show.
Oh arkadaşlar gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Girelim hemen. Aa, şurada enerji içeceği var. Onu hemen alalım. Yıldız da var, tamam. Diğer şeylerde bölümlerimizde lazım olacak yıldızlar ipuçları için. Enerji içeceğimizi içtik. Hemen geçelim şöyle. Eve de ya anahtar koymuş ya. Nereye koymuştur ki bu anahtarı?
Bunun üstünde bir yer yok mu?
Ya bu anahtarın bir yeri vardı. Ha, halı halı halı. Bir yerde halı vardı. Onun altında diye biliyordum ben. Hadi be. Aha, şurada yıldız var. Hemen onu alalım. Merdivenden çıkacağız arkadaşlar. Mecbur yukarı kattan pencereden gireceğiz. Açalım pencereyi hemen. Şuradan girelim. İnşallah spor salonuna girmez. O şu an nerede?
Yok. Salonda mı?
Ben de onu aldım. Dur, o nereden çıkmıştı televizyon? Aha çıkıyor. Görürüz şimdi. Aha. Crow var. Direkt aldık.
Nasıl aldık? Kuş mu getirdi?
Evet. Yukarıda bedava bir şey vardı. Onu aldım. Arkadaşlar inşallah. Aha şurada mı? Evet şurada.
Evet orada.
Missus T. Ama aha şu oraya girdi de. Orası mutfak. Mutfak. Koşmam lazım. Koşmam lazım. Atla şuradan ya. Atla ya.
Geri mi geliyor?
Çıktı geliyor herhalde.
Evet, salona geçti.
Nerede? Dışarı mı çıkıyor?
Yukarı geliyor. Yukarı gelecek.
Eyvah eyvah, kapıda kilit. Kapıda kilit. Yandım yandım yandım.
Yakalanacağız galiba.
Lan açılsana. Ya ben. Sus lan sus. Arkadaşlar. Oh yemin ederim ben de niye sustuğumuzu anlamadım. Biz de sessiz konuştuk.
Geliyor ama nereye gidiyor bu şimdi?
Ben de anlamadım ki.
Biraz mutfakta mı? Salon.
Salonda mı?
Kitap okuyor şu anda.
Aha.
Şeye en sevdiği şey başlamadı mı şimdi?
Hayır bizim süremiz yok. Biz ne zaman yaparsak o zaman başlayacağız.
Hmm.
Şuralara bir bakalım. Önemli. Şuradan açsam şu kapıyı. Eyvah ya.
Ses duydum.
Burası, burası, burası. Burası değilmiş, burası değilmiş. Otursana sen orada. Otur be kadın, otur be.
Nereye gidiyor ki? Yıldız al.
Benim televizyonum yok.
Televizyon salonda mı?
Salon nerede işte?
Şurası şurası. Buraya atsana.
Lan gördün beni.
Gördü geliyor bekliyor.
Nerede?
Nasıl geliyor şu an?
Aa, geliyor abla, geliyor, geliyor, geliyor. Merdivenden kaçınca.
Televizyon göremiyor salonu.
I will punish you, you little rascals. I will get you now,
Yakalandım.
Ya öf.
Gene yakalandım.
rat, and skin you alive.
Ya televizyonu bulamıyoruz ki arkadaşlar. Tamam, ben bu leveli geçeceğim bugün ya. Geçeceğim bugün ben. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Ben bu sefer inat ettim. Ben bu oyunu kazanacağım arkadaşlar. Bu sefer inat ettim. Ben bu oyunu kazanacağım.
<laughs> This will always be my favorite show.
Burası ama hangi oda? Ben bunu işte bulamıyorum ya. İnşallah kapıya şey koymamıştır. Evet arkadaşlar, başladık yine. Ben bu sefer yeneceğim. Hadi lütfen. Kap ya kilit koymuş.
Artık bu sefer olsun ya.
Kilit koymuş. Var ya bu kadın cenabet kadın.
Niye dışarıda?
Ne bileyim ben. Arkadaşlar şimdi bizim bu anahtarı bulmamız lazım. Anahtarı bulamazsak kazanamıyoruz zaten otomatikman.
Yukarıdan tırmansak olmuyor mu?
Hayır oluyor da ama bulmamız lazım illa. Shit. Buradan malzeme toplarız burada. Alalım bunu. İçme ama, içme ama, içme ama, içme. Şu neymiş? Bu bize lazım olur mu?
Ne ki o?
Al bunu. Alalım. Ha? Crow, crowbar mı?
Aa.
Hangisiymiş?
Ee, biz bunu kırabileceğiz mi?
Aa, bunu da kırabiliriz belki kilidi.
Ses çok çıkarmaz mı?
Arkadaşlar deniyorum hemen. İnşallah açılır valla.
Kapıyı
Ay Allah'ım ya. Burada mı? Burada mı?
Dışarıda mı? Bahçede sanki.
Dur zili.
There goes that stupid bell again.
Aa, bahçedeymiş. Nerede be bu?
Arka bahçe mi var?
Arka bahçede o şeyde benim ipucu lazım. Ben bir tane ipucu alacağım.
Aa.
Ee, the room is towards the right entrance. Arkadaşlar bu ne diyor? T V room is towards the right, anlamadım ki. Dur.
T V room'un nerede olduğunu, yani televizyonun nerede olduğunu söylüyor.
Bu ne diyor? Tam ekran fotoğrafı çek.
Right?
Bunu fotoğraf. Arkadaşlar ya. Televizyon nerede olduğunu söylüyor da işte biliyorum da İngilizcem yok benim. Aç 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 aç.
Eneskan. Right sağ mı sol mu?
Fotoğraf çek hemen. Çek çek çek, fotoğraf çeksene. Tamam.
Netleşsin sonra çekeceğim ya. Burada hiçbir şey okumuyorsa nasıl o?
Bir şey olmaz. Ee, evet.
Abi ne yazıyor burada?
Is towards the right of the entrance.
Right sağ mı sol mu?
There goes that stupid bell again.
Zili çaldım, geliyor. Dur kaçacağım. Sağ galiba. Evet arkadaşlar. Artık bitirmeye kararlıyım ben bunu.
Aa, bug'a girdi orada. Bug'a girdi orada.
Right side. Sağ.
Don't you dare touch my doorbell again!
Sen kovalar beni. Tamam. Tamam, kurtuldum. Arkadaşlar ya. Niye koşuyor bu ya? Hala koşuyor arkadaşlar. Ben şunu hemen alıyorum arkadaşlar.
Giriş hemen sağındaymış. Nasıl orada?
Evet arkadaşlar, televizyon odasının yerini bulduk. Crowbar'ı da bulduk. Sadece içeriye girmemiz lazım. Crowbar'la anahtar açılıyor mu ama burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada olmasın. Dışarıda gösteriyor ama ya. Ya hayır. Bu turda da ölürsem çok kötü olur. Benim için kitchen'dan, mutfaktan içeri giriyor. Mutfaktayken bir deneyeyim şurayı. Allah'ım lütfen crowbar'la açılsın. Ama crowbar'la tek de açılmıyor. Anahtar lazım. Allah'ım ya Rabbim. Anahtar lazım. Çıldıracağım. Anahtarı bulsak var ya bölümü bitirdik ha. Aa burada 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 burada. Odası burada. Odası burada. Lan açıl. Kaç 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 arkadaşlar, bas bas bas. Bitmedi mi?
Niye?
Run before teach catches you.
Daha görmedi, o yüzden mi acaba?
Çıldıracağım. Şurayı da kapat abi. Kapat abi burayı da.
Gördü geliyor.
Balon koş koş kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Kaçtım tamam, kaçtım kaçtım. Çok güzel, kaçtım, çok güzel.
Stay out of my house, you little brat!
Of arkadaşlar. Arkadaşlar artık görsene lan.
Ne yapıyor?
Ee, şimdi bunu görmesini bekleyeceğiz biz.
Neyi görecek? Televizyonu gördü ya.
Televizyonu görmedi.
I will punish you, you little rascals!
Tam görüyordu, biz onun önüne çıktık işte.
Ha.
Hadi git kardeşim, sen git git. Şunu büyütsek. Ana.
O kadar oluyor demek.
Hadi be. Arkadaşlar yaptık işte, daha ne istiyordu ki bizden?
Görevimizi tamamladık. İlle onun görmesi mi gerekiyor?
Tamam, bekleyeceğiz. Catch you.
Bakalım neymiş.
Run before teach catches you. Seni görmeden ıı, kaç diyor.
Geliyor. Odaya girecek galiba.
Odaya girecek galiba, evet.
Ay.
Uf, arkadaşlar hadi görsün artık şunu be.
Tekrar bizi kovalayabilir mi?
Burada kovalayamaz.
I will punish you, you little rascals!
Aa, T V room. T V room'a gidiyor. Gitti, gördü. Gördü galiba.
Şimdi çıldır, çıldıracak. Aa, ben bir efekt katayım.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
İşte bu arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Bu ne ya? Ne demek bu? Later demiş tamam.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Çok güzel bir video oldu. Biz çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz ne mutlu bize. Bugün üç level geçtik. İnşallah yarın da veya bugün yine bir video daha çekersek altıncı bölüme gelmeye çalışacağız arkadaşlar.
Bakalım. Çok korktum ben bu bölümde ama bakalım sonra ne olacak.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Güle güle.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.